Ee, şöyle bir bilgim var. Sanki böyle çok da korkunç değilmiş de daha çok gerilim miymiş sanki oyun. Ay! Abi. Ay! Ay! Devam et abi. Ay! Bunu sokayım senin, ne oluyor?
Senin ana.
Bir düşman kaldı.
Ananı! Ha, vur onu. O, onu o, o,
Adamlar tek attılar.
Ay! Senin var ya.
Senin ananı.
Ben de evi ilk defa göreceğim. Yani oyunda. O Alp.
Neredeyim?
O ne öyle?
Neredeyim?
Alp, sağ arkana bak.
Sikeyim o.
Ya deme oldu be.
Şey diyeyim mi? Olma olmaz.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Hocam orası biraz kayıyor gibi.
Yo. Oh! Anasını sat. Dur gözünden bakacağım. Ananı Ah siktir gece gece. Allah. Ne? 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 Ne?
Good.
Gu ne?
Man, screw this castle.
Şimdi yavaşça eğiliyorsun.
Dur bak.
Ben güçlüyüm demeyi unutma.
Düştüm.
Spike B'de düştü.
Bıçak bıçağı erkek erkeğe gel.
Bıçak bıçağı erkek erkeğe gel. Ee, turuncu. Abi bunu da yani bunu yapamayan gerçekten kendine saygısı falan yoktur galiba. Ya bu ilkokul çocuklarına verdikleri gibi bir challenge mı yapmışlar?
Twelve seconds later.
Peki yapamamam... <laughs> Vallahi bir yerden çıkarsam bozuşuruz he. Aa! Aa! Ananı sikeyim ya. Ay tövbe tövbe ya.
Ne oldu lan bana?
Ha? Ha? Aa! Of abi hep beni dövüyorsunuz ama.
Aşağı tekmelemeyeyim mi lan ben şimdi?
Ya hak! Ha nasılmış? Aşağı tekmelemeyeyim mi seni şimdi ha? <laughs> Kral. Pardon siz kurt adam mısınız? Cansu.
Heh.
Üst kata gel, üst kata. Iron var, iron gel.
Geliyorum.
Ayran değil, ayrı ne, yanlış anlama.
Biz buraya geldik bu arada.
<laughs> Böyle öpücükler.